Selam arkadaşlar. T Y T sorularımızın enerji konusuyla devam ediyoruz. Arkadaşlar enerji konusu e, yanılmıyorsam altı T Y T sınavının üçünde çıktı. Birisi yani tam olarak bir iş güç enerji sorusuydu. İkisi ise elektrikle karıştırılmıştı. İşte ev aletleri veriyorlar. Bunların e, harcadıkları enerjiyi kıyaslıyorsun. Elektrikle karıştırmışlardı. Çıkmış bir soruda yanılmıyorsam iki bin on dokuz buna benzer bir soruydu. Yani aynı mantık bir soru. Ee, soru şöyleydi. Ee, yarışmacılar var. Bu yarışmacılar aynı yükü eşit yüksekliklere çıkarıyorlar. Ve hani en kısa sürede çıkarmaya çalışıyorlar. Ee, bu paragraftan işte aşağıdaki fiziksel niceliklerden hangisi çıkarılabilir? Cevap da güçtü arkadaşlar. Öncelikle gücü hatırlayalım. Güç bir işin ne kadar kısa sürede yapıldığıyla alakalıdır. Güç biliyorsunuz P ile gösterilirdi arkadaşlar. Yapılan iş bölü zaman. Yani birim sürede yapılan iş. Sen aynı işi ne kadar kısa sürede yaparsan o kadar güçlüsün demektir. Şimdi sorumuza gelecek olursak. Güç ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Gücü fazla olan ev araçları gücü az olan araçlara göre aynı sürede daha fazla elektrik enerjisi harcar. Bakın aynı süre, aynı süre gücü fazla olan daha çok enerji harcıyor mu? Harcıyor. iki. Aynı işi, bakın tekrardan P eşittir iş bölü zaman diyeceğim. Aynı işi daha kısa, bakın aynı iş bu sefer bu sabit. Daha kısa sürede yapanın gücü daha fazladır diyor. O zaman bu da doğru arkadaşlar. Ters orantı oldu bu sefer de. üç. Yine formülümden yorumlayacağım. V bölü T. Aynı yükü gücü fazla olan asansör, gücü az olan asansöre göre aynı sürede daha fazla yükseltebilir. Yükseltmekten kastı ne? Potansiyel enerji. Şimdi buraya M G H diyelim, bölü T diyelim. Bakın yani bunu da yine P'ye eşitleyelim. Aynı yükü, bakın. Aynı yükü yani M G'den ağırlığından bahsediyor. Gücü fazla olan asansör, gücü fazla olan asansör aynı sürede daha mı yükseğe taşır? Bakın P ile H burada doğru orantılı oldu. Dolayısıyla bu da doğru oldu. Cevap da hepsi olan Edirne seçeneğim oldu. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Like'larımızı ve takibi unutmuyoruz.